Tchau. não, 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 não. امیدوارم دلش همه دوخون از آن را خواستم از آن And <tries> يا تزيعه إذا. you <laughs> So Rubeyya, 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 sen ya sar Allah. bu gözlerin. Ya Serhallah aşkınla ile nefret Ya Serhallah sinemden san. Ya olsun Ya sar Allah. Majnoon, Hussein, Ya Sarah, Ya Sarah, Aşkının Sarah, Ya Sarah, Ya Sarah, Ya, ya Sarah, i <laughs> Sen deronun ya Allah. ya Allah. Ey eşkem ibadetim ya sarallah I love you! شهدائك كربلاء البلاط بدم Ya Rabbe Hüseyin ya Allah, aşure gecesidir ha. Hüseyin gecesidir, mehri davet ede inşallah. Bilmem ki iddia abi o gece Hüseyin gecesidir, Zeynep gecesidir. Ya Rabbe Hüseyin ya Allah, Ya Rabbe Hüseyin ya Ya Rabbi Allah Ya Allah, Ya Rabbi Hüseyin Allah, Ya Rabbi Hüseyin Allah. Allah, Ya Rahman Ya Rahim Ya Mıgallı Mıgallı, Sıbıt Sıbıt, Ben gelip ben gelip ben gelip gecesidir, Kur'an gecesidir, Abel faz gecesidir. Abel Fad'a tevessül eledi. Allah sana affirin Abel Fad'a kalan kalem olan kullarına. Elahi bu medresi bu müminlerden kabul eyle. Allah bu gençlerimize Abel fazla karar ver. Allah kabul olunmuş medreslerden hesap eyle hastası olanlar var, hastalarınız var, dertlerine deva bulabilmeyenler var. Ya Rab el alemin selam verin, babı da heva için bu gece haletine, babı da için o kalem olan kollarına. gözüme hudaye ibn azanın gözünü öpen hüseyin dadına allah hasletlerimizadır şi boya inayeteynâ amin ya rabal âlemin ya rabal âlemin hüseyin yalandan bizleri ayırma amin ya rabal âlemin abul fazl abbas nasiyazoğuldunu rahmetli cevanlarının hakkında Allah mersiye sahiplerin mersiyelerini kabul eyle. Amin. Ya Rabbel al Alemin ölenlerine rahmet eyle. Amin. Ya Rabbel al Alemin evlatlarını selamet eyle. Evlatlarını evin yekbere bağışla. Ya Rabbel al Alemin ocaktan her ne kadar cümlesine rahmet eyle. Amin. İlahi ahirin aşura gecemiz karar verme. Amin. Tekrar bu gecelere bizlere nasip eyle. Amin. Hüseyin aşkına, bülfet aşkına Allah kalbimize yerleştirmeyi nasip eyle. Ya Rabbel Alemin iman.